Ekranım da hep böyle bir şey oluyor. Mekana geldik. Mekan neydi Tuğçe? Spencer'e geldik. Merak ettik, geldik. Ya. İlk defa bir mekanda bu kadar büyük bira içiyorum. Orange County'nin içinde Yorba Linda ne?
Yüz serumu var.
Hı hı. Salatalık. Şöyle aile ve boyu.
Ne oldu o ne? Boka mı bastın?
Sakıza bas. Ben ne olmuş? Şimdi dün neler yaptık kısaca bir ondan bahsedeyim. Dün ne yaptık Tamer? <laughs> Dün Malibu'ya gittik. Moonshadows diye bir restorana gittik brunch için. Ondan sonra bir arkadaşımızla buluştuk. O bizi Malibu'da Paradiso, Paradise Cove Beach'e götürdü. Orada sahilde biraz takıldık. Ondan sonra aldı bizi yani Griffith Observatory'e götürdü.
Var.
Bu Hollywood yazısının görüldüğü yere. İyiymiş, güzelmiş deyip <laughs> geri döndük. Santa Monica'ya gittik. Santa Monica'da yemek yedik.
Turist olayı.
Zaten canımız çıkmıştı. Otele döndük. Şimdi de laundry'e geldik. Tamer'in bir haftalık kıyafetleri var. Şimdi laundry'e girelim bakalım. Laundry nasıl bir yer? Deterjan tek kullanımlık. Bunlardan alıyoruz. Coin'in var mı?
Değil mi?
Buradan change yapabiliyorsun ama.
Resimde görüldüğü gibi koyuyorum.
Evet. Ya. Şimdi buraya üç tane quarter koyuyorsun.
Ne oldu?
Items Colors. Aynen. Ona getir. Tabii. İşte ev tipi. Quarter her şeyiniz. Yani araç park ettiğinizde işte böyle laundry'e geldiğinizde bunları
Şimdi iki dolar için sekiz tane koymamız lazım. yedi, sekiz.
burada bunu beklerken hemen yan tarafta yemek yemeye gideceğiz. Sonra gelip alıp bunu kurutucuya koyacağız. Şimdi sushi restorana geldik. Bunlar olmazsa olmaz.
Bu ne ha?
Geliyorum. Çok tatlı şöyle ayırmışlar buraları.
Burayı çok beğendim yalnız ha.
Evet. İlk defa bir mekanda bu kadar bir bira içiyorum burada. Kaçlık? ellilik mi?
yetmiş beş.
yetmiş beşlik bira. Sen, seninki ne?
Pardon, altmışlık altmışlık.
altmışlık mı?
Evet, ilk defa görüyorum böyle bir şey.
Sen, seninkini de çevirsene. Japon biraları değil mi?
Japon aynen bunlar ikisi de.
Tempura tadına bakacağız ama biraz yağlı duruyor. Ben tempura uzmanı olarak
<laughs> Çünkü annenin evinde de hep tempura yiyordun değil mi?
tempura yerim genelde. Bizde gelenekseldir bu.
Şu an masada yer kalmadı. Bütün siparişler geldi. Tamer şu an jalapeno bambu tadıyor.
Sana bir söyleyeyim mi? Çok iyi.
Acı değil mi?
Kur'an'ı tersten okutturur ama.
Beğendim. İçinde ne var bunun mu?
Salmon var pişirilmiş. Krem peyniri ve jalapeno var yine pişirilmiş.
Yorba Linda roll. Şimdi Los Angeles'ta bir county değil mi?
Los Angeles'ta bir county, evet. Downtown öyle geçiyor.
Orange'da bir county. Orange County'nin içinde Yorba Linda ne?
Sanırım Yorba Linda e, Orange County'nin içinde bir yer ama Yorba Linda da county sanırım, bilmiyorum. Matruşkalara benziyor bu Rusların bebekleri gibi.
<laughs> O ona, o da ona, ondan ona, ondan ona.
Sonra herkes bahçıvana.
Şu an anlamak için kendimi çok zorlamayacağım açıkçası. Şimdi yemeğimizi yedik. Laundry'e geldik. Kurutucu deneyimi çok komik arkadaşın. otuz beş dakika kuruttu. Umarım çekmemiştir. Çünkü bunların kurutucuları inanılmaz güçlü. Evet. İlk defa çamaşırlarını çamaşırhanede kurutan masum köylü. Canım bunlara koyacaksın. Koy buna hepsini. Donlarını insanlara gösterme. Çekmemiş mi? Anlarız şimdi. Kurumuşlar mı?
Kurumuş.
Bunları katlayacağız. Evet, ilk e, çamaşırhane deneyimi hislerini.
Bence güzel ya, hani gayet kullanışlı, kısa sürüyor. Makineler çatır çatır yıkıyor. Güzel yani, benim hoşuma gitti. New York'takilerle bunun arasında fark var mı peki?
Fark yok ama benim hani New York Laundry'de oturma yerleri vardı. Doz edilmiş gibi izleyebiliyordun.
Sosyalleşme mekanları mı yani aslında bir nevi?
Tabii tabii sosyalleşme.
Filmlerde gördüğümüz.
Bir nevi öyle. Aynen.
Doğru mu yani bu?
Doğru.
Burada sosyalleşmelerine imkan vermiyorlar mı?
Vermiyorlar herhalde. Baksana hiç oturma yeri yok.
Yoksa Kaliforniya'da zaten sosyal mi insanlar?
Sosyaller doğru ama New Yorklular daha sosyal.
Daha sosyal değil mi? Peki Kaliforniya, Los Angeles ve New York arasındaki kapışmaya ne diyorsun?
Hiç anlam veremiyorum.
Ne oldu o ne? Boka mı bastın?
Sakıza bastım.
Legal oldu lan.
Şimdi <laughs> lafa nasıl gireceğim hiç bilmiyorum. Mekana geldik. Mekan neydi Tuğçe? Legal ot alabileceğimiz bir dispansere geldik.
Devam ediyoruz yolda.
Merak ettik geldik. Bakalım burada legal olarak adı Tropicana, Tustin diye bir yerde. Burada rahatça çekim de yapılabiliyormuş. O yüzden.
Şimdi içeri girip kimliklerimizi verdikten sonra tekrar çekime devam edebilirsin Pınar.
Okey, tamam. Görüşürüz. Şimdi kimliğimi verdim. Ee, ilk gelişiniz mi diye sordular. Onayladı falan. Telefon numaramı aldılar. Ve girdik içeri. Şöyle göstereyim. Kamerayı çevireceğim. Burası böyle bir yer.
Şeker, çikolata bilmem ne o tarz şeyler.
Hı. Söylesen.
Aşağıya iniyoruz. Aşağıda da e, wax'lar var ve C B D oil'lar.
Tamam.
Drop nasıl bir şey?
Şöyle ki e, kahvede çayını falan damlatıyorsun bunları.
Ha. Bunlar işte yaşlılar falan bunları mı alıyor?
E, evet yani uyumak için, onu rahatlatmak için, işte acısını geçirmek için.
Bir de kanser hastaları dedin değil mi?
Kanser hastaları çok fazla, bak yüz serumu var mesela.
Hı hı. Nasıl ya?
Ya her şey var. Bunlar banyo topları diyeyim. Ondan sonra
Banyoya atıp kafam mı güzel oluyor?
Tayman.
hayır, bunlar kafanı güzel yapmıyor canım.
<laughs>
Yemediğin hiçbir şey kafanı güzel yapmıyor.
You found it?
Cildine sürdüğün bir şey yapmaz.
O değil de cilde sürülen şey alabilirim ya.
Ama e, bu face serumun
You want my driver license? Okay.
um, bunlar işte dediğim gibi hayvanlar için
Yeah, no problem.
Köpeklere, hayvanlara, onları şey yapmak için, sakinleştirmek.
olanlar. Evet. E tabii onlar da mesela, evet onlar da mesela ne bileyim surgery, yani hastaneye gidiyorlar, bir şeyler oluyor falan, onların da ihtiyacı oluyor.
Doğru, anladım anladım. Hı hı.
Bak altı yüz miligram C B D drops diyor mesela.
Şimdi cilde ne yapıyor bu?
Bunların hepsi <clears throat> ya hepsinin farklı farklı. Bak mesela bu Sugar High Body Cream. İşte e, yani bu normalde
Hı hı. Ne kadar bunların fiyatları genel olarak?
onları bilmiyorum ama bak mesela bunlar single dose işte bilmem ne.
Yazmıyor. Hı hı.
Bunların hepsini bu kız çok daha iyi bilir. Ben hiç böyle şeylerle ilgilenmiyorum. Benim burada mesela işte pipe'lar var. Mesela no name çeşitleri var. Bu Harvey's Origin olan e, gerçekten güzel bir marka Ot'ta. Şunların hepsi pre-roll dedikleri. Tamamen parma ve şey sigara hazır.
Hı hı.
İşte burada mesela dark chocolate olanı var. İşte bunu yediğin zaman beş miligram T H C.
Hı hı.
Var var.
Hı hı.
Bunlar yani <clears throat> bunlar da işte hepsi, bunları da şeye yapıp içiyorsun.
Ne yapıyorlar?
Değişik aletleri bilmem neleri var.
Ha.
Hiç denemedim bunları, bilmiyorum.
Neyse boşver.
Burada bonglar var.
Bunlar ne ya?
Bunlar da bongları, ee, şeyleri.
Şaka gibi.
Bak işte strawberry lemonade, işte bilmem ne.
Hı hı.
Bak cereal milk mesela bu. Yani şöyle ki yemek hazırlıyorsun evde kocana diyelim, tamam mı?
Nasıl ya? Evet.
Ya, ya hazırladığın yemekten kafanız güzel oluyor çünkü e, onunla pişiriyorsun yemeği ve doğal olarak kafan oluyor. İşte ne bileyim bir steak yapıyorsun otlu, işte ne bileyim bir salata yapıyorsun otlu.
Ne diyorsun?
Veya bunun yağını alıyorsun, kendine güzel bir sabah salatası yaptın değil mi?
Aa. Evet.
Zeytinyağı gibi üzerine döküyorsun, yiyorsun, high oluyorsun.
Yuh. Abi neler var ya? Şaka gibi.
Ya.
Şey hatıra kalsın diye şu tabaklardan mı alsak? Öyle işte. <laughs> Böyle değişik bir deneyim bize de. Çok merak ediyordum. Arkadaşım sağ olsun. Biraz profesöre bunları. <laughs> Neyse şimdi seni burada ifşa etmeyeceğim.
Yok, edebilirsin yani. Benim için önemli değil.
New York'tan arkadaşım. Kendisi Los Angeles'a taşındı. Evine işte de sipariş verebiliyorsun. Buradan internette app'i var. App'in fotoğrafını koyabilirsem koyabilirim, koyarım bir yere. Öyle. Şurada da yine alıp üstüne giyebiliyorsun. Yani resmen adamlar bu işi Kaliforniya iyice legal hale döktüğü için bundan çok para kazanıyorlar. State için güzel bir şey diyebilirim.
Şöyle tekrar.
Blondie'ler var burada. Hep bunların işte içtiğin zaman senin kafanı güzel yapıyor.
Hı hı. Kafanı güzel yapıyor.
E, Blondies var. Mesela Salted Toffee var.
Hı hı.
İşte ne bileyim Red Velvet var.
Hı hı. Bunlar da içemeyenler için.
Böyle değişik çeşitleri var. Burada da içkiler var. Bunu içip daha iyi olabiliyorsun.
Bunlar da mı oldu? Ne diyorsun?
Evet. İşte birası var. Ne bileyim her çeşidi var. Herkese göre bir şey var.
Ya, her e, zevke uygun ne ararsan var.
Buraya
Gidiyoruz.
<laughs> Thank you.
Thank you. <laughs>
Yeah, thank you.
Linklerden de buraya kimliğinizi veriyorsunuz. Şimdi bir yemek yemeye geldik. Vietnamese, Vietnam restoranı. Alıp gideceğiz gibi görünüyor. Ekranım da hep böyle bir şey oluyor. Ekranım olmuyor. Ben şimdi şöyle bir içerisini göstereceğim size. Şöyle bir yer. Şurada taneyle meyveleri satıyorlar. Enginar üç dolarmış tanesi. Salatalık bir dolar. Ispanak şöyle paketle bir dolara satıyorlar. Şey de bu bu arada. Salatalık şöyle aile ve boyu. İki tane domates bir dolar. E, kiloyla alsak alamayız. Ne kadarmış? Üç tane lime bir dolar. Üç tane bundan alırsam bir dolar. İki tane limon alırsam o da bir dolar. O, o açıdan Türkiye'nin gözünü seveyim ben. Ne olmuş? Değil öyle bir şey. Buradan balığını seçiyorsun. Gidiyorsun orada pişiriyorlar. Gelip yiyorsun. Burada benim istiridyelerim var. Arkada midyelerim.
Veya birinin fırlatmıyor ama benim.
Yellowtail and
Onlar pişiriyor.
So these are the options. So she suggested that wahoo and bluefin, oh yellowtail, sorry.
Ha.
It's it's all white.
How about swordfish?
Şöyle bir menüye bakalım.
Nebraska eyaletinde bir şehir çıktı baba ya.
Fiyatlar ortalama, fena değil. Bunlar genelde market price oluyor. Sezonluk belli oluyor diyebilirim. Ben ne yiyeyim? Ne önerirsin?
Ye yellowtail or wahoo?
And can we have one uh, swordfish sandwich?
Yellowtail ne wahoo ne?
İkisini de bilmem. Wahoo tamamen çok beyaz, yumuşak bir balık diyor.
And then one bowl. Yeah, both of them.
Okey, wahoo yiyeyim ben.